Ay görmüyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın yeni bölümün setten Mert Ramazan Demir'in yeni görüntüleri geldi. Arkadaşlar, set zamanı Mert Ramazan Demir'in başka bir kızla konuşacağını Pelin görüyor ve kavga ediyor. Aynı görüntüleri ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.